Evet arkadaşlar, yine yeni bir macerayla sizinle birlikteyiz. Şimdi bir mağaraya gireceğiz. Uzunluğunun ne kadar, nasıl olduğunu bilmiyoruz. Umut, belki bir şeyler buluruz, define buluruz umuduyla gireceğiz. Kısmet bakalım ama bizimki her şeyden önce macera. Bu çalışma arkadaşlarımdan biri.
Getir makineyi.
Birlikte gireceğiz. Hatta makineyle gireceğiz içeriye. Şu an hazırlıklar yapılıyor. Makineyi kurduk.
Recep önde.
Makinamız hazır. Onu boynumuza mı takacağız abi?
Ağrına var abi.
Sen girsene içeri. Sen gir içeri, öyle şey değil yani, eğilecek gibi değil ki. Büyük.
Bak ben senin gibi yaptığın gibi duramam.
Yok şöyle gidersin, ha şu şekil gidersin.
Öyle öyle bak az daha bükülemiyorum işte.
Şeref böyle gel. Gel böyle.
Kalırım mı abi kapıları?
Yok. Sen o şeye git otur. Sandalyenin üstüne otur. Burada durma. Sen şunu tut.
Şu an taramaya başladık.
Abi ben makineyi sen al, makineyi az çok sen kullanıyorum.
Cihazımız burada.
Makineyi sen al diyorum, az çok sen kullanıyorum.
O da kullanıyor.
Yer tavanı değil de tavanı tarayalım, tavanı.
Arkadaşım senin girmen lazım ya şeyle, makineyle. Ben çekim yapamıyorum. Al.
Kazma dursun şimdi orada.
Sen gel benim peşimden.
Çok derine gitmeyin ya.
Yürü, devam et.
İpi ne yapacaksınız?
Burası başka bir giriş. Tabii gene örümceklerle, böceklerle dolu bir mağara. Macera işte. Hayat bundan oluşan, bundan ibarettir.
İşte gel bak, kurşunla şurayı kurşunla şey yapmışlar, görüyor musun bak. Bunun bir dakika.
Orada ne varmış abi? Oraya bir şey çakmış olabilirler belki. Burç çakmış olabilirler.
Hayır abi. Burç çakmamışlar. Buraya kurşun dökmüşler sonrasında bak şey yapılmış ama kurşun dökülmüş.
Tamam, devam et abi. Önce sonuca ulaşalım. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Dönüşte inceleriz onları tekrar.
Makine gelmiyor.
Makine peşimizden geliyor. Biraz hızlan. Sonuca gidelim. Dönüşte çevirelim.
Belim ağrıdı ama. Hadi. Gidin.
Ha, buraları delmişler zaten yapmak için. Keçiyle.
Evet. Keskin bir dönüş. İlk gittiğimizde bir 20 metre sonra bir keskin dönüş. Tekrar devam ediyoruz.
Vay vay.
Bir aşağı iniş. Akıllı adamı zaten. Benimle ne iş var bu kadar?
Ulan arkadaş beni bıraktı buralarda karanlıkta.
Makine tutmuyor musun sen?
Diyorum ya.
Makineyi tutarak gel.
Ben tutarak geliyorum da şey yok.
Belki bir şey öter. Devam et abi. Örümceklere dikkat et. Tarantula gibi örümcekler var burada ya. Tekrar.
Aha bak bak, aha bak bak.
Aynen öyle. Tekrar keskin bir dönüş. Şu örümceğin büyüklüğüne bakın ya. Vay anasını ya, simsiyah ya. Böyle bir şey var mı ya?
Burada bak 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 bak. Abo şeref.
O ne la?
Örümceğe bak bak bak.
O ne la? Ne yapmış la o? Ne yapmış o?
Örümcek ağ yapmış. Ağın içerisine de koza örmüş. Kozanın içinde de he, canlı canlı ha bak.
Koza örmüş değil mi o? Canlı değil mi o? Evet canlı. Oo, işte lan dokunma.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Dokunma oğlum ya. Rahatsız etme hayvanı. Arkadaş ya.
Rahatsız etmemek için elimden geleni ya.
Ya dokunma oğlum, dokunma.
Ama
Ay, pezevenk herif ya.